Ahmet Akın Başkanımızın ekibinden geliyoruz şu an. Sana yardımcı olmak istiyoruz.
Soğuktan barınmak için bize kışlık bir yer. Daha Evet.
Buraya.
Neresini münasip görürlerse bizi soğuktan, rüzgardan koruyacak bir kabin gibi bir şey istiyoruz. Yani böyle asortik bir şey istemiyoruz.
Anladım, tamam.
Devletten de hiçbir şey istemiyoruz. Allah razı olsun. Belediyemiz de yolluyor bize kartımızı.
Tamam.
Burada da 3-5 kazanıyoruz. Allah'a şükür ediyoruz.
Sadece burada soğukta ayakkabı boyadığınız için rahatsızsınız.
Evet. Evet.
Buradaki bir kabin yapılmasını istiyorsunuz.
Yani başka bir şey istemiyoruz.
Anladım, tamam amcacığım. Biz bunun gerekli yerlerle görüşeceğiz. Fen İşleri Daire Başkanlığımızla buradan size soğuktan korunabilmeniz için elimizden ne geliyorsa yapmaya çalışacağız.
Allah razı olsun. Biz de bunu istiyoruz abla.
Tamam. Şimdi bizim arkadaşlar buraya gelirler. Fen İşleri Daire Başkanlığı'ndan görüşürüz. İletiriz biz. Onlar da bu şekilde sizin bu tarafa böyle bir şey olur mu, yapılabilir mi? Yere göre tespit ederler. O tespitin neticesinde de elimizden ne geliyorsa yapmaya çalışırız.
Tamam abi. Tamam, senin elinde değil, onların elinde. Bizim bir tek sıkıntımız var. Soğuktan kurtulmak için. Sadece bize bir barınak, rüzgarı kessin. Bu bize yeterli. Engellerin su parasını almıyor. Aydan aya yiyecek kartı gönderiyor. Daha biz ne bekleriz bir belediyeden? İyi davrandılar, akıl verdiler, söylediler. Hepsinden memnunum. Allah bin kere razı olsun hepsinden. Ahmet Başkanımıza çok çok teşekkür ederiz. Neden bak şimdi suyumuzu ödüyor. Ediyor, insanlık yapıyor. Bizim istediğimiz sadece ufak bir barınak. Başka hiçbir şey istemiyoruz. Ondan da Allah razı olsun.